Polat Alemdar.
Ben kimseye bir şey yapmadım.
Hani hava atıyordun, şöyle öldürdüm, böyle öldürdüm diye ha?
Ben öldürdüğüm adamlarla havaya girmem ki atayım.
Kadınlar senin kimyanı bozmuş. Bak, beni bozmuyor.
Senin kimyan bozuk zaten. Ama ben düzelteceğim, merak etme.
En iyisi baştan konuşalım. Benim adamlarım kayıp. Onları sen mi öldürdün?
Ben öldürdüm.
Ben de senin adamlarını öldüreceğim o zaman. Abdülhey ile Memati'yi.
Karşıma çıktığında arkadaşlarıma değdi diye iki gözünü birden çıkarırım.
Kurtlar Vadisi Pusu yepyeni bölümüyle
Polat Alemdar.
Ben kimseye bir şey yapmadım.
Hani hava atıyordun, şöyle öldürdüm, böyle öldürdüm diye ha?
Ben öldürdüğüm adamlarla havaya girmem ki atayım.
Kadınlar senin kimyanı bozmuş. Bak, beni bozmuyor.
Senin kimyan bozuk zaten. Ama ben düzelteceğim, merak etme.
En iyisi baştan konuşalım. Benim adamlarım kayıp. Onları sen mi öldürdün?
Ben öldürdüm.
Ben de senin adamlarını öldüreceğim o zaman. Abdülhey ile Memati'yi.
Karşıma çıktığında arkadaşlarıma değdi diye iki gözünü birden çıkarırım.
Kurtlar Vadisi Pusu yep.